Arkadaşlar merhabalar. Sizlere bu videoda Litecoin'in Ekim ayındaki en önemli rakamlarını vermeye çalışacağım. Şimdi yüz altmış sekiz dolar elli beş sent civarlarından işlem görmekte. Şöyle bir üçgenimiz vardı. Beraber inceleyerek gidelim. Bakın düşen bir üçgenimiz vardı. Bunu yukarıya doğru kırınca alımlar gelmeye başladı. Daha sonra burada arkadaşlar bir ara dirençle karşılaştı. Bakın bu bölgeyi görüyor musunuz? Bu bölgeye değince arkadaşlar sürekli satış yemeye başladı. Bizim yüz yetmiş iki yüz yetmiş üç bölgesi arkadaşlar Litecoin'de saatlik grafiklerde ara direncimiz. Aşağıda ise destek olarak arkadaşlar yüz altmış dört önemli bir destek ve aynı zamanda bakın şurada kendisine trend arayışı içerisinde trend oluşturmaya çalışıyor. Ve bu çizgide aşağıya yüz altmış dört bölgesinden geçiyor hemen hemen. Yani yüz altmış dört saatlik kapanışlarda aşağıda yüz altmış dördün aşağısında kaldığında dikkat etmenizde fayda var. Çünkü aşağıya arkadaşlar kayma ihtimali çok olacak. yüz altmış dördün altında kalırsa, yüz altmış dördün altında kalırsa ilk olarak arkadaşlar yüz elli üç bölgesine, bir sonraki desteği de yüz kırk iki bölgesine, yüz kırk bandına inmek isteyecektir. Sizlere saatlik grafiklerde Litecoin adına verebileceğim en önemli rakamlar bunlar. Benim fikrimi soracak olursanız kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir ama şu gösterdiğim trend arayışı bölgesini, turuncu bölgesini yani aşağıya doğru yüz altmış dört bölgesinin aşağısına doğru kapatmayacaktır. Yukarıda arkadaşlar hafif de olsa kımıldanıp bence bir sonraki direnç bölgesi olan yüz seksen beş bandına doğru buraya gelmek isteyecektir. Ama tabii ki sadece benimki bir his, asla yatırım tavsiyesi değildir. Dediğim gibi yüz altmış dört rakamı aşağısına kaldığında kısa vadeli al sat yapanlar için de stop rakamı olarak öne çıkmaktadır. Videoyu yararlı bulduysanız beğenmeyi, bu tür videolar için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar hatırlatma, kripto paralar sizlerin bir gecede zengin olabileceğiniz bir mecra değil. Lütfen kurbanınız olayım. Kendinizi üzecek paralarla işlem yapmayın. Hepinize bol kazançlar diliyorum.